Bugün sizlerle birlikte Brookhaven R P oynayacağız. Evet, R P yapacağız değil mi?
Hı.
R P mi yapacaktık?
Evet.
Tamam o zaman. Hemen silah almam lazım. Ben bir komutanım. Üzerimde yazıyor zaten. Beluga Cat. Bilmeyenler için Beluga Cat şu e, şu yüzü kere var ya. Hmm, yapan. Ağzı böyle. Biliyor. Çoğunuz biliyordur.
Beni de tanıyan vardır ya.
E, evet.
Tanıyan vardır ya, yakışıklı.
Evet, beni tanımayan da vardır.
Evet ya, ben seni tanıyorum.
Beni tanımayan vardır gene de.
E, ama ben tanımam yok.
Ama Brookhaven'daki maymunu tanımayan <laughs> yoktur. Biliyor musun o maymunu?
Aa, biliyorum. Ya, biliyorum.
<laughs> Alsana bir. <laughs> Şu maymun. Dünyanın en yakışıklısı. Tamam. Neyse arkadaşlar, R P'ye geçelim. Oh, ne güzel bir gün. Tamam, ordum da yanımda. Ne yapıyorsunuz ordum? İyiyiz patron. İyiyiz patron. İyiyiz patron. Hadi gidelim. Şu kapıları da o kadar büyük yapıyorlar ki. Açıl lan. Heh, tamam. Şükür çıktık. Patron. Nereden çıkacağız? Eh, kapı değil. E, patron? Ne var? Ha, doğru. Allah, burada niye yok var? Ah, saldırı. Silah alın. Patron. Aa, Atman. Atman. Aa, Atman. Ona bir gidelim. Atman, kapıyı aç.
Geliyor. Bekle. Arkana bak.
Aa, arkamda ne işim var?
İşte ya, sürprizleri severim, hadi gel.
Tamam hadi. Geliyorum. Ya kapıları da bana uygun yapmıyorlar. O yüzden çıkamıyorum.
Zor benim.
Elimde silah kalmış. Bir de bomba var.
Benim, benim elimde ok var.
Ha, arkamdakileri gördün mü?
Evet. Hmm, yeni askerler mi?
Aha, katılanlar.
Hmm.
Katılmak ister misin?
Ee, belki.
Tamam. Bir dakika bekle. Atmen bir gel.
Geldi.
Neredesin?
Buradayım ya.
Heh. Katılmak için şurayı imzalaman lazım.
Tamam.
İmzala da ver bakalım.
Tamam.
<sighs> Tamam. Tamam. Katılmış oldun şu anda.
Tamam.
Tamam. Gel bakalım. Üst kat neredeydi?
Kaleye gel. Beni takip et.
Hiç kaleye girmedim. Şu taraftan gidiyoruz herhalde.
Evet, geliyorum.
Ah. Askerinde bu kadar şey yok ya.
Gel. Hop. Tamam.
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 Ha, bura.
İşte buradan ve bir sürü şeyler var. Ben buraya çıktığımda her yeri görebiliyorsun. Bu merdiven, burada merdiven yok.
Lan. Ah.
Ben şurada, ha.
Merdiven yok. Nasıl çıkıyor? Allah. Ah. Ah.
Geliyorum.
Efendim iyi misiniz? İyiyim. Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Ah, düştüm. Ah, neyse. Savaşa gidelim mi?
Geliyorum.
Tamam. Ama ilk önce e, atlamalı, arabaya atlamalıyız. Hadi binelim. Tamam komutanım.
Tamam.
Bindin mi?
Evet efendim.
Silahını al.
Tamam. Bende ok var ya.
Sniper al sen gene de.
Nasıl yani, ben sniper diye bir şey duymadım ki.
Ee, uzun bir keskin nişancı. Ok gibi. Allah. Ha, ben vurdum ben. Komutanım şu taraftan gidecektik. Ne taraftan? Sağ taraf. Ha, şu taraf demek istedin. Evet.
Aynen. Bakalım.
Eyvah eyvah, dur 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 dur. Oradalar. Şu anda.
Bir şeyler efendim, hemen kılıçla dalalım, alalım.
Hayır dur dur dur.
Ne oldu? Ne oldu?
Onlarda silah var.
Onu mu kullanayım?
Evet bekle. Dur. Aynen. Bekle. Hemen onlara bak. Ha, nerede bu Belgoda Cat? Hey.
Aa, kullanma zamanı geldi.
Vuramazsın ki. Bunlar güçsüz. Vuramazsın. Hemen orduma bunu bildirmeliyim.
Atların gücü adına.
Ah, yanıma otur. Plan yapacağız.
Yalnız komutanım, şey asker şeyi bizi şey yaptı.
Ne?
Gördü ve bize askerliğine şey söyledi.
Ha, burada olduğumuzu mu?
Hı hı.
Peki. Gel. Başka bir tarafa geçiyoruz.
Ee, efendim bir şey demek Sanırım ben sniper'la kötüyüm de scope kullanabilirim.
Tamam. Tamam tamam. Kullan. Bekle. Çılgınca gelebilir. Atlayacağız.
Tamam.
Bekle. Şu an onlar orada. Denize gitmemiz lazım.
Hemen bombayı vurabilirim.
Eyvah.
Allah.
Bekle. Kaldırma şeyi vardı. Bekle bekle, dur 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 dur. Onlar arkada arkada. Geliyorlar mı?
Gelmiyor.
Geliyorlar mı?
Geliyorlar şu an.
Tamam tamam tamam. Ya şu büyük mavi şeyler ne ya? Çok şu taraftan geçmemiz lazım.
Tamam ben kullanıyorum. Hayatımda hiç böyle bir şey görmedim.
Güneş. Pınali mi? Yok, Panali diyorlar. Çok garip bir adı var. Şura neresi?
Deniz burada.
Denize gitmeliyiz. Çabuk. Bin bin bin. Sen üste bin. Tamam.
Neyse. Ben ya arkaya bir gözetlerim. Buldum. Bir tanesini buldum.
Evladım neden yerde yatıyorsun? Binsene şuna. Ha, bindin mi? Tamam.
Evet bindim.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Kankamın oyunu şey oldu.
Çöktü.
Yok, şey oldu. He. Bekle dur. Arkaya bin. Tamam. Tekrar. Devam.
Tamam.
Ah, hadi gidelim.
Evet.
Olamaz. Ordum orada kaldı. Hayır patron, buradayız. Tamam tamam. Ah, çabuk. Gemi burada bir yerde olmalı.
Ben yeni
Ah, hadi bin çabuk.
Tamam.
Hey, araba yok.
Arabamızı çaldılar. Neyse ben gene şimdi çok iyi.
Gemide gelemezler yanımıza.
Ya fener var.
Ne oldu?
Susturucu takayım mı?
Tak tak.
Fener de aldım ya.
Oradalar mı? Bir kontrol etsene.
Şu kayaların falan arkalarında olabilir.
Bir dakika. Şuraya bomba bırakalım. Arkamıza bomba bırakmalıyız.
Tamam.
Tamam, bıraktım. Basarlar zaten büyük ihtimalle.
Şimdi ben gördüm.
Patron, bir yere çarpacağız. Hayır hayır hayır. De, tamam bekleyin. Patron, oradalar. Neredeler?
Ben dürbünle tararım.
Şu dağda. Aynen gördüm.
Gördüm.
Vurabilir miyim?
Hayır, vuramazsın. Çok uzaklar. Mermi oraya kadar yetişmez.
Ben bunu yapabilirim. Herkes canına iyi baksın. Komutanım.
Hayır. Yapma.
Tamam.
Dur bak, ölemezsin bak. kırk yıldır komutanlık yapıyorum. Tamam, vuramadım. Ama ya yetişmiyor.
Ben vurabilirim. Tak. Vurdum.
Vurdun mu?
Vurdum da çok az kaldı. Haydi. Vurdum.
Kaçmalıyım.
Yanına geliyorum.
Yaralıyım.
Haydi bismillah. Oo.
Çalıda oturmalıyım. Ah. Geliyor aptal şey.
Aptal kim dedi bana? Olması lazım.
Belgot'a gitsin. Tüm şey ordusunu alacağım ve onları diri diri yakacağım.
Ben bu savaştan diri diri koşana kadar ölürüm. Hadi ya. Vurdum. Neredesin? Çık korkak. Neredesin? Olmaz ya. Evet.
Aha! Heh. Hadi bakalım. Ah, gel bakalım. Şimdi o Belguta nerede? Çabuk söyle.
Söylemeyeceğim.
Söylemezsen kelleni alırım.
Asla söylemeyeceğim.
Onu söyle, sana yeni bir ordu katayım.
Nasıl? Nasıl bir ordu?
Belguta ordusu. Daha çok Belguta. O Belguta yalancıydı. kırk sene komutanlık yapmadı. Bir, bir ay bile komutanlık yapmadı. Bir hafta komutanlık yaptı. O yalancı. Ona inanma. Bana inan. Anlıyor musun?
Ee, Seçim çok zor.
Bak, onun dediği şey aslında yalan.
Si
Onun evi bizim evimizde. Ama evimizi aldıktan sonra bizi de başka yöne kattı. O benim aslında kardeşim de. İki yıllık kardeşim o benim. Ama beni sattı. Otur şuraya.
tamam.
Ah, seni vurduğum için özür dilerim. Ama Belguta'yı birlikte yenebiliriz. Anladın mı?
Tamam. Yapacağım.
Yapacak mıyız?
Yapacağım.
Tamam. Hey Atmen, burada mısın? Ah, umarım onu bayıltmıştır. O benim kardeşimdi ya. Acayip yalancı. Sınıfta bile beni yalan, beni dışlardı ya. Hiçbir şey yapmadığım halde öğretmene söylerdi.
Gel. Gel buraya.
Hey Atmen, sakin ol dostum. Dostum dur, dur, dur.
Evet. Ne oldu?
Ah, o sana neler söyledi? Çabuk söyle.
Söylemeyeceğim.
O yalancının teki. O beni sınıfta bilerek hocamız şikayet ediyordu ve sonradan öğretmenimden azar çekiyordum. O bir yalancı, inanma. Ben Belgu, Beluguta olarak daha o ismimi bile söyleyemiyor ve bana suç atıyor. Sence hangimiz haklı?
Ama siz o kedinin evini işgal etmişsiniz.
Ne? Evini işgal mi ettik? Ben böyle bir şey yapamam. Ordum da bunu biliyor. Yok, öyle bir şey yapmadı. O yalancının teki.
Tamam.
İşte ordum bile bunu söylüyor.
Tamam, sizin gruba katılıyorum. Bunun işini bitirmem lazım.
Bekle, dur. Bekle, dur. Onun özel şeyleri var. Hemen şu taraftan gitmeliyiz.
Bekle, o beni tanır. Çünkü ben onun kulübüne katıldığım için.
Aa evet, sen git onun yanına.
Onu öldürdüm ya.
Ah tamam.
Bir şey diyeceğim, dışarı, dışarıda bir şey var.
Ne var?
Al bunu.
Öldü mü?
Öldü öldü.
Tamam, gel hadi gidelim.
Tamam.
Ah, çok yoruldum bugün.
Ben seni taşırım. Ben hiç yorulmam.
Sıkıntı yok ya.
Hadi hadi gel.
Tamam hadi. kırk yıl kırk yıldır şeyim. Komutanım, bu kadar hiç yorulmadım.
Ben yorulmaz bir askerimdir.
Neden kardeşin bu kadar yalancı?
Ah, bilmiyorum. Annem küçükken yalan söylermiş böyle başkalarına. Sonra babam böyle hiç yalan söylemezmiş. Hiç kaba değilmiş. Annem bir keresinde böyle bayağı yalan söylemişti bana. Arkadaşın gelecek falan diye bana söylemişti. Sonra ben de ne zaman gelecek, ne zaman gelecek, hiçbir zaman demişti. Ben de üzülmüştüm yani.
Hmm. Tamam.
Ve babam çağırırız bugün oğlum demişti. Gel istersen benim evime. Yatıya kalırsın.
Yok ya. Yok yok, benim kalemde rahatım.
Tamam.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. İyi adam ya. Sevdim onu. Efendim onu tanıyor, tanıyor musunuz? Yok ya. Tanımıyorum. Ama arkadaşım sayılabilir. Okulda sanki onu görmüştüm bir ara. Neyse hadi yatalım. Efendim uyuyorken kameraya bakmamız lazım. Evet dostlar. Dışarıya bakayım bir. Ha dostlar, cep yapar çok kötü postlar. Tamam, bir şey yok.
Kimse var mı? Hmm. Bir bakalım.
Efendim. Ah, ne oldu? Ah, ne oldu? Ah, pardon pardon. Sorun yok. Korktum da. Ha efendim.
Sana, sana hediye hediye vereceğim.
Ne hediyesi?
Çok.
Ne vereceksin? Aa. Ya bunun için mi geldim? Ben parayı hiç yapmam ki.
Al ya, senin olsun.
Tamam hadi.
Bir şey diyeceğim, ben karar verdim de sizin sizde kalmaya.
Ha.
Şey, e, birlikte şu kaleyi kullansak mı?
Ha. Olur. İstersen kaleyle şey pano açarız.
Tamam.
Şey karnası. Neyse. Hadi ben bugünlük sende kalayım.
Tamam.
Ceza çok kötü. Çok kötü postlar.
Bugünlerde çok şarkı dinliyorum. Bekle bekle. Bekle dur. Asker dediğin öyle mi yapar? Gel şuradan çık ya. Bugün buradan çıktım çünkü. Hadi. Burada kaç lira var?
Bu evde mi?
Hayır. Çantada.
elli beş dolar.
Yok artık. Kaç dolar ediyor lan? Abi dolar otuz bir lira oldu. Yuh, dolar artıyor. Biz ne yapıyoruz?
Hadi gel.
<sighs>
Sen, sen istersen burada kal ve ben e, plan yapacağımız yer hazır. Şey, bir şey diyeceğim, bizim e, plan yapma yerimiz hazır. Göstereyim mi?
Ha, nereye? Göster bakalım. Merak ettim.
Ve burada şöyle bir şey var. Ama yalnız korkabilirsin.
Ya sıkıntı yok ya. kırk yıldır tövbe tövbe de cinli evlerden geçmiş çocukları biz.
Üç.
Bir dakika, nereden geçeceğiz?
Nereden? Tabii.
Oğlum, karanlıkta görmüyoruz ki.
Göremezsin.
Oğlum bura hapishane mi lan?
Hayır. Burada şeyde orayı hapsedebiliyorsun ve burada planlarımızı yapıyoruz.
Ya ben neden oturdum? Heh.
Mesela burada bir kişiyi hapsedebiliriz.
Burada ne var? Bu ne? Ha, balta.
İşini bitirmek için. Ve burası, burası da çıkış.
Tamam. Tamam, güzelmiş. Neyse artık uyuyalım.
Tamam.
Zaten gece oldu. Sabah olacak.
Yarın geliyoruz. Kale çok büyük, söyleyeyim, kafan karışabilir.
Evet, bayağı büyükmüş. Yani bizim ev bizim evde büyütmeye çalışacağım. Ben alt katta yap- yatarım ya.
Yok ya, burası tek yatak yeri burası. İki tane yatak var, çok var.
Ya sen sıkıntı etme, ben yerde yatarım ya.
Yok ya.
Tamam hadi.
Çok oda var.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz bir like bir abone alırız.
Hadi bay bay.
Bay bay. Yani emek bayağı verdik.
Evet.
Bu karakteri yapmak, senin karakteri yapmak bayağı zordu.
Baya İngilizce çağırdı benim.
Aynen. Neyse, görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.